2023 model Toyota Corolla hibrit aracımda ilk defa 2,5 yıldır aldığımdan beri ilk defa bu arkada stepne boşluğunda köpük var biliyorsunuz. Lastik tamir kiti, şişirme kiti. O köpüğü çıkarttım, bir altını temizleyeceğim. Sonra da bir örtü aldım. Şurada göstereyim size, onu sereceğim. Çünkü burası biraz kirlenmiş. Evet, havuz paspası altında döşemesi olduğu halde, yani tamamen izole olduğu halde altı bayağı bir pislik doluyor arkadaşlar. O yüzden burayı bir temizlemekte, hani her zaman değil tabii ki, ara sıra birkaç yılda bir belki fayda var. Şimdi bunun kurumasını bekleyip ya da bir bezle silip sonra şey yapacağım. Örtüyle burayı kapatacağım. Keşke şu materyali, çok matah bir şey değil ama komple sarsalardı. Neden böyle parça parça yapmışlar? Onu inanın bilmiyorum yani. Burada bir şey var. Böyle bir astar çekilmiş. Herhalde birleşme yeri. Temizledim. Sonra bir kaplayacağım, size göstereyim. Şöyle çift taraflı fakat burada yapışkan bant olduğuna göre onları çekip buraya böyle yapıştıracağım. Ve düzgün bir şekilde duracak. İşte ne bileyim, belki ses önler, gürültü önler, işte izolasyon sağlar diye kullanacağım. Evet, tam ortalayamadım ama şöyle yapıştırdım. Yapıştırmasanız da olur. Yerleştirdim. Şimdi köpüğü yerine koyuyorum. Evet. Çok fazla bir yükseklik şeyi de olmadı. Şimdi paspasını koyayım. Bagaj döşemesini temizleyip yerine taktım. Şimdi bir de şöyle havluda bu arada çıkarıp suda tutup kuruladım. Şimdi yerleştireyim. Evet. Böyle güzel oldu. Çok hafif bir şey oldu ama böyle 1-2 milimlik bir kabarma oldu. Ama üstüne bir şeyler koyacağım için sorun olmayacaktır. Bir de şöyle bir şey aldım. Buraya da şey koyacağım. Yangın söndürme tüpünü koyacağım. Böyle. Evet, yangın söndürme tüpünü oraya koydum. Bir de eski bir paspas vardı önceden kalan. Onu da buraya serdim. Son hali bu şekilde bagajımın. Gayet iyi.